Evet Deniz. Oyun planını kuruyorum. Bak işaretlediğim yere gidiyoruz, tamam mı? Tam istediğimiz gibi.
Tamam ben de.
Serisinden oraya gidip herkes orada olacak.
Harika.
İçinden geçiyoruz oranın. Sonra şurada bir tane bir yer var, tamam mı? Güzel bir yer. Oradan yukarıya çıkıp
Şurası mı?
aynen bak şurada bir yer. Aynen bak şu bulutların olduğu yer. Oradan çok yanladık.
Oo tam baskın diyorsun.
Aynen öyle. Oradan da Midstein'e baskın atıyoruz, tamam mı?
Hadi, hadi bakalım.
Her şey yolunda giderse.
P U B G'deki yeni P U B G'deki yeni modda Cüneyt Arkın filmi çekiyor.
Aynen öyle. Bakalım bak iki kişi, bir iki kişi daha. Şu üst tarafa giren olmasın.
Gördüm gördüm. üç, dört, beş.
Sola ayrıl. Sola ayrıl. Ayrıl oraya. Beyaza ben girdim.
Ayrıldım. Ayrıl da gel lan.
Heh.
Silah silah silah.
Silah çok önemli. Silah çok.
Hayır.
Yana döneyim dedim de olmadı.
Evet.
Vurdurtmadı ya.
Geçmiş olsun. Diğeri de bir mermi yedi bir tane.
Oy vurdu beni.
Hayır.
İçeriden gel, oradan gelme. Helal sana. Öldürebiliyorsan öldür. Öldüremiyorsan gel kaldır. Eğil eğil orada.
Al, kaldıracağım.
Eğil eğil. Heh. Can var mı lan? Canım yok.
Kaldıracağım çünkü şeyim yok.
Can da mı yok?
Mermim on sekiz sadece.
Neymiş silahın?
Bak ne yapıyoruz biliyor musun kardeşim?
Bende yok. Hı.
Buradan çık. Çık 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 camdan.
Thank you.
Lan çık.
Oğlum A V M buldum. Bak vurdu. Tek yedik abi doğal olarak yani. Can yok, bir şey yok. Ağacım al. Alırım.
Mermi bitti.
Al.
Dur. Dur.
Help!
Hayır.
Hı. Tamam. Şimdi evet.
Burada bir daha bir daha iniyoruz mu?
B plan.
Güzel. Vur beni baba.
Uçak nereden geçiyor? Bakalım bir.
Bilmiyorum. Lan vur artık hadi ya.
Bak.
Oyuna gireceğiz.
<laughs>
Heh, geliyorum. Geliyorum. Buraya bir şey yapıyoruz.
Bekle.
Comeback.
Comeback yapacağız. Güzel bir comeback yapacağız. Bu böyle olmadı. Evet.
Neredesin?
Uçak güzel gidiyor.
Nereye atlıyoruz?
Gene aynı. Aynı yere atlayalım.
Aynı mı?
Evet. Oradan da fasulye sırrından Midstein'e baskın atıyoruz. Yine plan devam ediyor.
Ha.
Sadece biraz erken öldük. Kaç kill verdi sana?
Mermi bitti. Mer- mermi iki sanırım. Mermi bitmese var ya.
Bu ikinci uçak da çok yavaş gidiyor ya. Keşke ilk uçak gibi hızlı olsa. Nereye atladın lan? Yanlış yere gidiyorsun.
Yo.
Çok kötü atladın ya. Doğru ge- gelirsin umarım. Ben şuradan bir... Sen doğru yolu bulana kadar özel bir lootumu yapacağım.
Oğlum ben oğlum ben dediğin gibi atlamıştım ya.
A V M var oğlum adamda ya. Tamam, sorun yok. iki üç yüz metre var.
Neyse.
Hadi serisinden gel. Gidip baskın atalım.
Geliyorum dur.
Seni bekleyeceğim bu sefer. Oğlum adam da harbi A V M var.
Geliyorum. Silahları aldım. Eve de gireyim.
Girme ya, gel direkt. Vakit kaybediyoruz çünkü.
Tamam dur geliyorum. Heh, tamam yeterli. Geldim.
Neredesin? Oğlum dört yüz metre diyor lan.
Sana doğru koşuyorum.
Ben gidiyorum. Çok geç kalacağız.
Evet.
Bu adamları salarsak giderler. Oğlum A V M'yi nereden buldu bu ya?
Sen sağdan ben soldan geliyoruz şu an.
Hadi bakalım. Sislemişler etrafı. Gördüm adamı. Hmm. Taşın oradan pasif oynayacağım. Gördüm adamın birini. Biri başkasına verdi doğal olarak. Sinirlendi. Bunlardan takım arkadaşının birini taradım yanlışlıkla. O da gitti öldü. Benim mermi ölmedi ama canını epey indirdim yani. M yedi yüz altmış, M iki yüz kırk dokuz al. Yakın, yakında ölümcül o. Sonra değiştireceğiz silahı. Ne yaptın?
Koşuyorum sana doğru.
Adam hala aynı yerinde bekliyor lan. Görüyorum adamın şeyini.
Gördüm. Ben de gördüm.
Bak şimdi. Lan oğlum yapma be. Tam bombayı atıyordum ya. Öldüm lan Deniz. Beni vuranı vurdu herhalde. Seriye gelirsen
Kanka bir şekilde saklan lan.
seriye gelirsen kaldırırsın ama arabayla falan gelmen lazım buraya. Silahsız koşsana bir.
Yok.
Ölüm koşusu yap bak. Kurtarabilirsin ölüm koşusuyla.
Oğlum çok az zaman var zaten ya. Çok şey metre az kaldı. Geliyorum. Geliyorum.
Ölüm koşusu yap. Dimdik. Adam sıkabilir.
Ölüm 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 ölüm. Ölüm ölüm ölüm. Burada silahımı çektim.
Gel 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 gel.
Adam bana A V M ile sıktı biliyor musun?
Can yenileyeceğim. Varsa atsana bir tane.
Attım yere bak.
Helal. Çok iyi.
Sen naneyi yemedin mi?
Neyse seninkini sonra veririm.
Gel. Gördüm adamı.
Lan
Helal lan. Aha.
işte bu ya.
Adam var ama.
Burada da gördüm gördüm. Dışarı çıktım. Bir tur dönüyorum.
Can bas. Can bas can.
Tamam.
Can basmamız lazım. Çok kötü. Duydum.
Oğlum ben sağlık çantasını basıyorum. Zaten çok yer kaplıyor.
Bas.
Uğraşamam.
Bas. Bak sana sana döndü.
Bastım geliyorum.
Adam sana döndü. Düşecek o. Vur onu. Düşüyorum. Deniz. Ölüyorum.
Ölemezsin.
Tamamdır, güzel. Şimdi planı hızlıca devreye sokuyoruz Deniz. Gel gel gel. M K güzel. M K'yı alacağım.
Al al.
Serisinden alalım. Uçmamız lazım ama. Gel benimle hemen. Bak. Değişik aracı görüyor musun?
Ha.
Gel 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 gel. Fasulye sırrından fasulye sırrından Midstein'e baskın hadi.
Ölüm.
Yapıştır.
Bindim. Bindim bindim.
Güzel.
Bu ne saçma araç lan.
Yapıştır. Abo. Vurdurma. Şu adama dön.
Durmadılar.
Dönmeyeceğim.
Dönme boş ver ya.
Tamam.
Oy.
Gel bin abi. Gire bas. Bunlar gelene kadar.
Bastım.
Tamam, hazır mısın? Burada canını yenile hızlıca.
Oh.
Bas adrenalin adrenalin ne varsa. Tamam mı? Şimdi işa- işaretliyorum abi Midstein.
Bakalım.
Hadi. Sen de işaretle ve benimle atla.
İşaretledim.
Gel benimle. Ben adamları görüyorum şu anda.
Abi ben atladım.
Adamları Süpermen gibi izliyorum. Şu an peşindeyim o adamların. Bize az önce sıkan var, sıkanlar var ya.
Hı hı.
Tamam, mide kadar gidemedik ama adamlar darlayacak bir yere kadar geldik. Bak adamlar. Dur.
Nasıl gidemedik lan?
Marked a location.
Başaramadık.
Neredesin?
Ee, yanındayım evet. Aramızda elli metre var. Ve işaretlediğim yerde de takım var. Olay kendi kalkacak.
İşareti kaldırsana. Oy. Kötü sıktı kötü. Şey var.
Kim lan o?
Yak- Yakında biri var. Uzaktan şey sıkıyor. A V M.
Ne? Harbi mi?
A V M mi neyim bir şey. Güzel bir şeyle sıkıyor işte.
Gel. Beraber oynayalım.
Kanka ben bir otomat buldum. Şuradan bir ne yapıyorum buradan istediğin şeyi alabiliyor musun? Ne bu böyle?
Paran varsa alabiliyorsun. Paran varsa. Ben şimdi dürbün çekeceğim kendime. M yirmi dört ve dürbün. Geliyorum.
Benim de dürbün. Dürbün. Aa, aldım bunu hadi.
Kaç paran var mesela senin şu an?
Al şeyler ya.
İyi bakalım.
iki x taktım M dört yüz on altıya. Benim için yeterli.
Dur ben de bir ayar çekeyim. Minik bir ayar.
Ulan S K S var mı?
Aha, ay, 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 duydun mu sesi? Geliyorlar.
Hı.
Şuradan hızlı bir şarjör al. Geldiler.
Araba.
Kompansatör yok lan. Baktım at.
Kanka dür dürbün var mı?
Dürbün satın alabiliyorsun. Bende yok şu an. Al şunları. Bak bir şeyler attım hızlıdan.
Bunu alacağım da dur. Ben bir dürbün alayım.
Dur bakayım bana da.
Alamadım. Satabiliyor mu? Satamıyorum. Bir şey.
Neyi aldın ki sen?
Tamam iki x yeter bana ya.
İyi hadi. Bana da yetecek mecbur, ne yapalım. Gel gidelim.
Şurada.
Oğlum holo ile oynuyoruz ya. Var mı böyle bir rezillik? Keşke M yirmi dört yerine başka bir şey olsa.
Evet.
Adam geldi. Ulan var ya, ayağımı kaşıyordum o sırada. Bak şimdi holo'yla sniper nasıl oynanır? İzle. Çok açığa çıkma, açığa çıkma, açığa çıkma.
Bak, Araç, araçla geliyor.
Açığa çıkma. Duydum. Deniz sis lazım bana. Deniz sis. Var mı sis? Gel arkadan gel. Açıktan gelme, arkadan gel. İn aşağı yani. İn aşağı. Aşağı in. Aynen öyle. Bomba geldi. Sen mi attın hepsini?
He.
Kaldırman lazım.
Gel şuraya. Ağacın arkasına. Tamam.
Ayak sesi var sisin içinde. Belki kaldırırsın, bekle. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vurdular birini. Ağacın arkasına geçiyorum.
Thank you.
Kayanın arkasına geç.
Aynen. Bir şey diyeyim mi? Benim kitim yok Deniz. Ve alan geliyor Deniz.
Al ağrı kesici bas. Başka da bir şey yok.
Hayır. Ölüyorum. Hayır.
An.
Öleceğim. Aa, ölmeyeceğim, bir dakika. Bak şimdi.
Haklı.
En azından şimdilik ölmedim. Evet, alana girdik. Burada adamlar vardı, ona göre oynayalım.
Hoppa.
Ben
Ne yaptın? Gel gel. Giremiyor musun?
Hanım yok ya, sargı bezi basıyorum.
Bende de yok. Ve neden can basmadı anlamadım. İyi misin orada? Sis, sis lazım mı?
Ha, dibimde bir adam var ama.
Dibinde bir adam var.
E,
Ben bir sargı basacağım.
hayatının hatasını yapıyor. Hadi canım.
Helal sana. <laughs> Oğlum bu maç neydi lan böyle? Orada
Oğlum.
<laughs> helal olsun.